Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Eren top attı. Bizim mavi menekşemiz ya da mor menekşe diyelim. Mor menekşemizin yaprağı kırıldı. Biz de bunu Eren'le birlikte poşete ekip dikip çoğaltacağız. Eren, hani yaprak oğlum, elinde mi? Göster bakalım yaprağı. İşte bu yaprak. Evet, yaprağımız Eren'imizin elinde. Şimdi bunu gidip bu poşete dikeceğiz. Toprak dolduracağız Eren'le birlikte. Hadi gidelim balkona. Poşetimiz elimizde. Eren önce toprak koy poşetimize biraz. Bunu ver. Çiçeği kırma, ver. Ver. Koy, toprak koy poşete. Koy anneciğim. Koy. Biraz çok koy. Hı, koy bakalım. Koy biraz daha. Koydun mu? Biraz daha koy. Bakayım bir defa, dur bekle. Onu da koy. Bakayım yeter mi? Tamam bekle, yeterli. Bak çok oldu, bu çok oldu. Tamam. Tamam, onu koymuyoruz. Onu koymuyoruz. Yeterli. Ellerini sirkele. Biraz da vermikülit koyalım içine. Şöyle bir karıştıralım. Yaprağımızı dikeceğiz. Bekle. Sen bu poşeti tut eline. Yaprağın altını keselim önce. Şöyle yaprağımızın altını biraz düzlüyoruz. Düzledik. Gördünüz mü? Gördün mü Eren? Gördü, Eren de gördü arkadaşlar. Şimdi fıs fıs getirelim önce. Al bakalım sen. Buna fıs fıs yap içine. Yaptın mı? Kaç defa yaptın? üç, dört, yeterli. Tamam, tamam. Sen git oradakilere fıs fıs yap artık. Ben bunu buraya dikeyim. Bir açtık yaprağımıza. Şöyle yerleştiriyoruz içine. Bu çok güzel bir katlı menekşe yaprağımız. Yazın menekşe yapraktan üretmek birazcık biraz problemli. E, poşetimizde yazın dikeceksek, e, menekşe üreteceksek arkadaşlar, e, çok fazla ağzını kapalı bırakmıyoruz. Şöyle e, yarı açık vaziyette tutun. Sadece akşam bir iki saat hava çok serinken e, kapatabilirsiniz. Ya da klimalı bir ortamdaysanız e, kapatabilirsiniz. Sıcak e, saatlerde gün içerisinde poşetimizin ağzını açık tutuyoruz. Toprağımızda kurudukça deminki yaptığım gibi fıs fıs ile ya da şöyle bir damlamalı bir şekilde elinizle e, su ekleyip ıslatabilirsiniz. Bakalım bizim de Eren'le birlikte dikimini yapmış olduğumuz menekşemiz ne zaman kök ve yavru verecek. Eren'le ektiğimiz diyerekten yine sonucunu sizlere paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.